Tam ay tutulması zamanlarında ay dramatik ve mistik sahneler sunar. Kırmızı, turuncu tonları aldığı için kanlı ay da diyoruz. Peki bu büyülü sahneyi nasıl fotoğraflayabiliriz? Gel birlikte bakalım. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Ayın yakın tarafı dünyanın gölgesine kısmen girdiğinde kısmi ay tutulması, ayın tamamı dünyanın gölgesine girdiğinde ise tam ay tutulması meydana gelir ve ayın yüzeyi kırmızı turuncu bir renge bürünür. Ay tutulmasını fotoğraflamak, ayı fotoğraflamakla aynı şey değildir. Bunun en önemli nedeni ışık eksikliğidir. Ay güneş ışığı altında fotoğraflandığında genellikle parlak olur. Pozlamada sorun yaşamaz. ISO'yu çok yükseltmeyiz. Ay tutulmasını fotoğraflamak çok daha zordur. Çünkü ay parlaklığı dünyanın gölgesindeyken çok sönükleşir. Bu durumda sadece enstantane hızını düşürmek ve diyafram açmak yeterli gelmez. ISO'yu da yükseltmemiz gerekir. Peki Türkiye'den tutulma anları izlenebiliyor mu? Bazen evet, bazen hayır. Kimi tutulmalarda ay ufkun altında kalabiliyor. Kimisinde de ay tutulmuş şekilde doğarken görülebiliyor. Yani kırmızı tonlara büründükten sonra ufuktan yükselmeye başlıyor. Az ışık kirliliği olan lokasyonlarda havada açıksa rahatlıkla fotoğraflanabiliyor. Gelelim fotoğraf çekim ipuçlarına. Neyle başlıyoruz? Tabii ki planlamayla. Planlama ve hazırlık. Bulunduğumuz yere göre tutulmanın tam evresini ve süresini önceden öğrenmekte fayda var. Bunun için TÜBİTAK'ın tutulma takvimlerine göz atabilirsin. Bulunduğun ili yazarak ChatGPT'ye bile sorabilirsin. Çekim yapabileceğin tüm lokasyonları ay evreleri ve saatleriyle birlikte liste halinde döküyor. Konum, ışık kirliliğinin az ve gökyüzünün açık olduğu bir yer seçmende fayda var. Bu kısmı şans işi. Bunun dışında telefonuna indirebileceğin Photopills veya Starwalk gibi uygulamalarla ayın hangi yönden görüneceğini önceden tespit edebilirsin. Ekipmanla devam edelim. Manuel ayar yapabileceğin herhangi bir kamerayla çekebilirsin. Aynalı da olur, aynasız da. Ancak kırpma faktöründe kameranın megapiksel değeri önemli. Megapiksel değeri ne kadar fazla olursa kırparken o kadar az detay kaybı yaşarsın. Ya da az megapikselli kameralarda daha dar açılı lenslerle çekim yapmalıyız ki kırpma ihtiyacı olmasın. Lens seçimi önemli. Bulunduğun lokasyonda aya ne kadar uzaksın? Bu uzaklığa ve çekmek istediğin sahneye göre bir tele lens seçmende fayda var. Bu odak uzaklığı 200 mm ile başlar, 600 mm'lere kadar daralır. Tripod. Eğer sonradan timelapse bir video oluşturacaksan tripodun yerini ve çekim ayarlarını değiştirmemelisin. Ayrıca kameranın içinde zamanlayıcılığı yoksa tripodlu çekimlerde uzaktan kumanda kullanabilirsin.
Ancak hareket halinde olacaksan tripoda ve uzaktan kumandaya ihtiyacın olmaz. Çekim ayarlarıyla devam edelim. Çekim modumuz M. Parlaklık sürekli değişecek. O yüzden M çekim modunda çekip pozlama üçlüsüne müdahale etmen gerekecek. Ay çok parlaksa ISO'yu ilk etapta 100-200 şeklinde girebiliriz. Ay hareket eden bir cisim olduğundan enstantaneyi uzun tutmuyor ve perde süresini 1/125, 1/250'lerde bırakıyoruz. Diyaframda f8, f11 arası ideal olur. Zaten telelensle çekiyoruz. Netlik alanı daralmasın. Bu ayarlar ayın parlaklığı yeterliyse geçerli. Ay fotoğrafçılarının kullandığı bir yöntem var. Diyaframı f11'e ayarlıyorsun. ISO ile pozlama süresinde aynı giriyorsun. Yani ISO 100 ise pozlama süresi 1/100 oluyor. ISO 200 ise pozlama süresi 1/200 oluyor. Her koşulda uygulamak mümkün mü bilemiyorum. Test çekimlerinde denersin. Peki ay tutulmalarında olduğu gibi ayın ışığı az olursa ne yapıyoruz? Ay tutulduktan sonra parlaklığını kaybedeceği için pozlama ayarlarını o anki ışık koşullarına göre belirliyoruz. Enstantane süresini uzatıyor ve ISO yükseltiyoruz. Enstantane süresini 1 saniyelere kadar uzatan dostlarımız var. Ancak unutmayalım ki ay hareket eden bir cisim ve bulanık çıkma ihtimali yüksek. O yüzden 1/50'den daha fazla uzun girilen perde sürelerinde mutlaka netlik kaybolur arkadaşlar. Perde süresini ona göre belirle. Ay ışığı az olsa bile diyaframı f5.6'larda tutmanızda fayda var. Netlik alanı zaten telelenslerde daralıyor. Diyafram açarak daha da daraltmayalım. Pozlama buna rağmen koyu kalıyorsa ISO'yu yükselt. Odaklama en hassas konulardan biri. Biz AF'yi yani otomatik netlemeyi tavsiye ediyoruz. Netleme yaparken kontrast bir nokta bulup gerekirse AF alanını kaydır. Önde bir yapı varsa üst noktasını netleyebilirsin. Test çekimi yap ve görseli büyüterek netliği kontrol et. AF alanı demişken bu alanı çok dar tutmayalım ki ay hareket ettikçe netlemede sorun yaşamayalım. Motor modunda tripodla çekiyorsak uzaktan kumanda görevi gören 2 saniyeli zamanlayıcılığı açabiliriz. Seri çekimler yapılacaksa sürekli çekimi ayarlamalıyız. Tripodla çekeceksen birazdan anlatacağımız ara zamanlayıcılığı tekniğini de düşünebilirsin. Odaklamada diğer önemli detay konu takibi özelliği. Varsa bu özelliği pasif hale getirmen gerekiyor. Yoksa AF sistemi netleyebileceği insan, taşıt veya hayvan arar ve netlemede gecikmeler yaşanabilir. Diğer ayarlarla devam edelim. Bu tür çekimler sonradan düzenlemeye ihtiyaç duyar. O yüzden RAW formatta çekiyoruz. Elde çekim yapacaksak lens üzerinden veya kamera içinden görüntü sabitlemeyi mutlaka açalım. Açmazsak çekim net çıksın diye enstantane süremizi odak uzaklığıyla aynı değerlerde girmemiz gerekir ki bu da pozlamayı koyultur. Örneğin odak uzaklığımız 500 mm olacaksa enstantane de 1/500 olmalı bu durumda. Ancak görüntü sabitleme ile bunu kompanse edebiliyoruz. Kısacası IS veya VR diye geçer. Tripodla çekiyorsak gerek yok. Zaten ekipman hareketsiz kalıyor.
Beyaz dengesi. RAW formatta çektiğimiz için otomatikte kalabilir. Düzenlemede renk ayarlarını zaten yapabiliyoruz. Kompozisyon. Tek başına ayı çekmektense ön plana mimari öğeler ekleyebilir, daha atmosferik kompozisyonlar oluşturabilirsin. Netleme yapman da kolaylaşır böylelikle. Farklı çekim tekniklerine de bakalım. İlki ara zamanlayıcı. Tripodlu çekimlerde en pratik yöntem ara zamanlayıcıyı kullanmak. Kare sayısını 00 girersek çekim süresi sınırsız oluyor ve sen kamerayı kapattığında çekim duruyor. Fotoğraf arası çekim süren de 1 veya 2 saniye gibi kısa olabilir. Bu ayar kamera sarsıntısını da önler aynı zamanda. Kameranda ara zamanlayıcı yoksa uzaktan kumandada işini görecektir. Ayrıca bu tekniği kullanarak elde ettiğin çoklu fotoğraflarla da sonra timelapse videoya dönüştürme imkanın olabilir. İkincisi poz basamaklama. Bu yöntemle farklı değerlerde pozlanmış 3 fotoğraf alabilirsin. Bu 3 kareyi HDR olarak birleştirdiğinde gölgeli ve parlak alanlar dengede kalmış olur. Ve düzenleme. Düzenlemeyi açıklama bölümüne koyduğumuz videomuzda anlattık. Pratik düzenleme önerilerine o videodan ulaşabilirsin. Bu anlar fotoğrafa yeni başlayanlar için harika fırsatlardır. Tutulma ya da dolunay zamanlarına internetten bakın ve o tarihlerde sahalara inerek bu büyülü anları arşivinize ekleyin. Çekim başarısız olsa bile pes etmeyin. Öğrenme aşamasında hata yapa yapa ustalaşıyoruz. Ay fotoğrafçılığında en büyük hata her evreyi aynı pozlama ayarlarıyla çekmeye çalışmaktır. Işık her evrede farklıdır. Sürekli ayar değiştirmen gerekir. Unutma, videoyu beğendiysen beğen butonuna basarak bizi motive edebilir. Bu bilgilerden daha çok fotoğraf severin faydalanmasına destek olabilirsin. Şimdilik hoşça kal.